Beden yaşınızın kaç olduğunu öğrenmek istiyorsanız bunun çok pratik bir yolu var. Hadi gelin şimdi birlikte test edelim. Öncelikle plank duruşu yapıyor olacağız ve bunun için dirseğimle omzum aynı hizada, karnımı sıktım. Kalçam ne çok yukarıda ne çok aşağıda, omuz hizasında. Sonrasında sayacımızı çalıştırıyoruz ve derin nefeslere odaklandık. Karnımızı sıkmamız ve dirseklerimizle matı itmemiz önemli. Plank duruşuyla birlikte aslında tüm bedenimizi, kaslarımızı aynı anda çalıştırıyoruz ve bu yüzden plank duruşu hem bizim güçlenmemizi hem de beden dayanıklılığımızı test etmek için güzel bir hareket oluyor. Ve durduruyorum. <laughs> Ben yaklaşık üç buçuk dakika durdum. Peki bu süreler ne ifade ediyor? Eğer plank duruşunda otuz saniye kalıyorsan kırk yaşında beden formuna sahipsin. bir dakika kalıyorsan otuz yaş beden formuna sahipsin. iki dakika kalabiliyorsan yirmi yaş formuna sahipsin. Peki sen kaç dakika kaç saniye durabilirsin? Hadi gel yorumlarda buluşalım.